Herkese merhabalar, mutfağımıza hoş geldiniz. Sizlere bugün şahane bir tatlı tarifim var. Bülbül yuvası yapıyorum. Yapımı da oldukça pratik. Ee, nasip olursa önümüz bayram. Bayramda ben baklava açmak istemiyorum, farklı lezzetler arıyorum diyorsanız bu tatlı tam da size göre diyorum ve hemen tarifime geçiyorum. Tarifime tatlının şerbetini hazırlamakla başlıyorum. Bunun için uygun bir tencerenin içerisine iki buçuk su bardağı şeker ve üç su bardağı suyu alıyorum. Karıştırıyorum. Üzerine yarım limon, e, sıkıyorum. Yarım limon suyu sıkıyorum. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar. Tekrar karıştırıyorum ve şerbeti kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladığı bu aşamada on dakika daha ocakta tutuyorum, kaynatıyorum. Ardından ocağın altını kapatıyorum, şerbeti hazır hale getiriyorum. Bir kenara soğuması için bırakıyorum şerbeti. Tatlının hamuru için uygun bir kabın içerisine iki yüz elli gram oda sıcaklığında erimiş margarin veya tereyağı, bir adet yumurta, ikinci yumurtanın akı içerisine sarısı üzerine sürülecek, kenara ayırıyorum. Yani toplamda bir, bir yumurta, bir de ikinci yumurtanın akını kullanmış oluyorum. Yarım çay bardağı yoğurt, yarım çay bardağı irmik, bir çay bardağı pudra şekeri. Bunu da ekledikten sonra, e, böyle güzel bir şekilde ilk etapta yoğuruyorum. Daha sonra ununu eklemeye başlıyorum. Hamur yumuşak kıvamlı ama ele yapışmayan formda bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Bir miktar un ekledikten sonra bir paket kabartma tozu ve vanilyasını da ekliyorum. Tekrar yoğurma işlemini devam ettiriyorum. Hamurun kıvamı ele yapışmayan formda, e, yumuşak bir kıvamda olmalı. Şimdi tezgahın üzerine çıkardım ve burada altı yedi dakika boyunca yoğurdum. Daha sonra hamurdan iki eşit parçaya, hamuru iki eşit parçaya ayırdım. Bir tanesini kenara aldım. Diğerini hemen şöyle elimle bastırıyorum. Böyle güzel bir hamur yoğurduk. Kolay şekil alabiliyor. Merde-, merdane yardımıyla gördüğünüz gibi gelişigüzel şekilde hemen böyle hamuru açmaya başlıyorum. Ne çok ince olacak hamur ne de çok kalın olacak. Biraz sonra nasıl olduğunu gösteririm. Bu şekilde incelik yeterli oluyor. Açtıktan sonra barda, çay bardağı yardımıyla hamurları kesiyorum. Kenardaki şeyleri, parçaları çıkartıyorum. Onları da kullanacağız. Kesinlikle ziyan etmek yok mutfakta.
Ardından onları e, dikdörtgen bir borcam tepsiye diziyorum. Siz fırın tepsisi de kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hazırladım. İkinci e, hamuru da açıyorum. Onu da yine bardak yardımıyla kesiyorum. Şimdi küçük bir e, kola şişesi kapağıyla da ortalarına tekrardan böyle batırıyorum. Onları çıkartıyorum ortadan. Ve böyle bir halka oluşturmuş oluyoruz. Şimdi onları da tekrardan yuvarlakların üzerine kapatıyorum. Dediğim gibi önümüz bayram, baklava açamıyorum diyorsanız, açması zor geliyor, farklı lezzetler arıyorum diyorsanız e, bu tarif tam da size göre diyorum. Lezzetine de garanti veriyorum. Hepsini hazırladım, tamamladım. İki, bir de küçük bir borcam tepsi çıktı benim. Şimdi e, üzeri için ayırmış olduğum yumurta sarısını kenarlarına gördüğünüz gibi sürüyorum. Bu arada fırınımı önceden ısıttım. yüz seksen dereceye ayarlı fırına e, göndereceğim az sonra. Ortalarına da böyle iri parçalanmış cevizlerden ekliyorum. Fındık da kullanabilirsiniz, fıstık da kullanabilirsiniz. Tamamen tercih size kalmış. Önceden ısıtılmış yüz seksen dereceye ayarlı fırını güzelce kızarıncaya dek pişmesi için gönderiyorum. Evet, tatlılar, bülbül yuvaları pişti. Şahane gözüküyor. iki üç dakika böyle ilk sıcaklığının çıkmasını bekledim ve ardından buz gibi olan şerbeti, e, sıcak tatlıların üzerine döküyorum. Yalnız dökerken böyle her birinin üzerine gelecek şekilde şerbet dökelim. Ee, yoksa birisi kuru kalır, diğeri şerbetlenmiş olur. Eşit olmaz. Evet, tatlımız bu şekilde. Mutlaka size de tavsiye ediyorum. Bugünlük de bir videomun sonuna daha geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.